Merhaba arkadaşlar, ben Cemal. Bugün sizlerle muhteşem bir oyun oynayacağız. Adını söylüyorum. Oynamak isteyen oynayabilir. Adını söylüyorum şimdi. CS GO Durağı 1.6. Belki biliyorsunuzdur, ben bilmiyorum. Bugün hem ekipmanlarımı göstereceğim, neler kullandığımı, hem de ne yaptığımı. İşte ben. Lütfen abone olun. Abone 10 ya da 20 geçerse Enes Batur ya da Enes Baturay arkadaşımız buraya gelebilir. Aynen. İkimiz video çekebiliriz GTA 5. Facebook'ta herkes yazıyor abi GTA 5 çekeceğim mi diye. Çekemiyorum. Çünkü işlerim çok yoğun ve GTA 5 bende yok. Şimdi başlıyorum. İlk önce Cahil Büyük İsyan diye bir tane yer varmış. Arkadaşlar yeni söyledi bana. Nasıl bir şey ben de bilmiyorum. İlk defa oynayacağım işte. Aslında ben bunu önceden oynuyorum da hayır, bu Cahil Büyük İsyan'ı ilk defa oynayacağım yani. Ben gözüküyorum galiba. Bunu YouTube'a koyacağım. İnşallah beğenim çok olur. İnşallah. Hadi kalk gel sonra evime. Belki bu video çektikten sonra Chrome ile Yandex falan tartışmalarını açabilirim size. Hadi sen de açıl be Cahil. Cahil belki sonra şey yapabiliriz. Bir tane yer daha varmış. Orada hiç kimse öldüremiyormuş. Ben orayı bilmiyorum. Şimdi ben öldüreceğim. Ya falan diye biliyorum. Ben Counter Terrorist olmayı çok seviyorum. 3. Hadi kalk gel. Sonra evimi. 3 neymiş? Ha 3 bak. Size bir şey söyleyeyim. Şimdi şurada yazılar çıkacak. Bir nev diyor. Onu kendi silahınızı seçiyorsunuz. 2 o kullandığınız bir silah aynısını geliyor. Üçüncü silah kendi aldığınız silah geliyor. Bu yeni güncelleme. Şey bilen arkadaşlarımız biliyordur. Yeni geldi bu güncelleme. Aynen yeni geldi. Ben de yeni öğrendim. Ben bu silahı aldığım için bu silah geldi bana. Belki hiç kimse birbirlerini öldüremiyormuş. Yalan. Herkes birbirlerini öldürebiliyormuş. Adama geldi ya. Allah senin adam. Aa, adam öldüremedi, proymuş. Cemal ne yapmış? Balkondan sıçmış. Bombamın öleni çüş derim ben. Aa, siktir. İki canım var. Ne yapacağımı şaşırdım. Bak, öleceğim. İşte öldüm. Yeniden bak aynı silahım geliyor. 3'e basmıyorum için. Aldığım silah geri geliyor.
Ben şuraya saklanayım. Buraya kimse gelemez. Hadi kalk gel. Hadi bir. Oğlum kaçıncıyım ben ya? Sonuncuyumdur galiba. Sonuncuyum. Bak bir kişi öldürmüşüm. O da bombamdan ölmüş. Gerizekalı. Bir de bunlar pro diyorlar. Aa öldü bir tane daha. Amık veletleri. Daha demin video çekti. Sesim gelmemiş. O da bir sürü kişi öldürüyordu. Baştan başlama zorunda kaldım. Zorunda kaldım. Hadi kalk gel. Bak bu silahı da aldım da. Çok büyük paralar harcadım. Burada 1 trilyon para yakın harcamışımdır. Hadi kalk gel. Bir kez ben silahla öldürmüştüm bir sürü kişi. Adım Oslos galiba. Evet, Oslos. Buradaki adım da Oslos. Silahım bak her zaman geliyor, gördünüz mü? İşte böyle bir şey. Adamla karşılıklı bomba attık. Sizi çok seviyorum. Bunu hiçbir zaman unutmayın. İyi ki varsınız. Adamı öldüremedim ya. Sizin için bir tane adam öldürmeliyim. Adamla karşılıklı bombalıyor. Vaa, şey, oh, oh, sizin için bir adam öldürdüm ben de kafadan. Niye bu sene yaptım ben? İki diyorum ben. Hadi kalk gel. Ben şöyle ileri gideyim görmesinler beni. Bak görürüz mü? Anlayamadım bu. Ben şimdi anlayamıyorum. Çünkü sinsice gidiyoruz. Siz de ruh sinsice gidin. Anladı ya. Bir şeylere bak ya. Oha! Oha! Çüş! Çüş! Gördünüz mü? Bu adamı rakant ettim. Adama bak. Hiç. İşte böyle Oslos gücü. Oslos. Ben Oslos'um lan. Var mı lan diyeceğiniz. Ama öldürdü ekip beni. Hadi ekibimiz. Hangi piç sıkıyor lan bu ya? Ya ben buradan çıkmak istiyorum ya. Şu kat kata girmek istiyorum. Kat kat yeni gelmiş. Kat kat. Şimdi duyurayım. Kat kat. Kat kat. Bakalım kaç dakika olmuş? 5 dakikamız kaldı. Ondan sonra ben kapatacağım. Başka bir videolara geçeceğim. Yalaka. Çocuk çocuk. Hangi takım olayım? Siz için hangi takım olayım? Bence ilk olayım.
Bak burada paralar yazıyor. Benim param 77. Çok benim param. Bizde para bok gibi. Şu karşıya geçiş yapabilirsem helal olsun bana, tamam mı? Bak şuraya geçeceğim tam. Tam şuraya geçeceğim bak, helal olacak, tamam mı? İşte ben geçtim. İlk geçen kişi benim. Çöpler yıkıtı halde. Bak şuradan basınca E'ye basın. Paraşütümüz açılsın. Ay, ölmek istemiyorum. İşte böyle güzel bir iniş yaptık. Hiç kimse gelmiyor mu? Niye mavi? Niye mavi? Şöyle. Hoppa. Haydi atlıyorum. Haydi. Sizin için karşıya geçmeye çalışacağım. Haydi. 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 Hadi yapabilirsin dostum. Bak tam şuraya geçeceğim. Tam şuraya geçmek istiyorum ben. İşte ben. İşte ben. Her zaman ben başarılıyım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Tam şuraya inmek istiyorum. Şuraya. Ama inemeyeceğim. Hadi, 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 hadi. İşte bu. İşte bu. İşte Oslos gücü bu. Şimdi tekrar gireceğim buraya. Sebebini söyleyeyim. Mavi takım olacağım. Ya ilk olmak istiyorum ben ya. İntihar etmeye çalışacağım. Aa, ölmeyin. Neyse bunu boş. Big G şehir demek. Girmeyin ama çok kötü. Ben hiç sevmedim. Ama ben şöyle Counter Start alayım. Hadi kalk ya. 10 dakikaymış bu süre. Eğer hemen kapanırsa suçlu ben değilim, tamam mı? Olsaydı. İyi kalk kalk gel. Sonra evime. Oha, en yüksek değil. Hadi kalk gel. Tam ben gidecekken hangi? Adamlar sıkıyor patır patır. Adam patır patır soktu bana. Çıkayım ben var burada. Sırf X2 çok güzel. Paralıymış.
SC Pro da güzel. SC Pro. SC Pro yok. Neyse arkadaşlarım, bugünlük bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız aşağıdaki beğen, abone ol kanalına gelirsiniz. Ondan sonra en aşağıdaki linklere yazı yapabilirsiniz. Maalesef. <coughs> Ölüyor. Önceki videomları izlemeyi unutmayın. U U U U çekme amına koyayım, çok iyi yani Cemal ben. Terörist, terörist. Terörist olmak istiyorum ben.